Selamlar arkadaşlar. Bugün e, bugün e, şey e, nasıl video telefondan nasıl video çekilir onu göreceğiz. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Hmm. Şöyle giriyorsunuz. E, Mobizen diyelim. Yani Mobizen'de zaten çıkıyor. Hmm, As Screen Reader. Buraya e, giriyorsunuz. Sakın yani bunu bunu çekeceksiniz. Şu an not alabilirsiniz arkadaşlar. Hmm, bekliyorum. Evet, not aldıysanız e, buradan açıyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar video çektim. Evet. E, bunu istediğiniz gibi video çekebiliyorsunuz. Bir şeyleri onaylayacaksınız ve onunla video çekeceksiniz. Videom bu kadardı. Ee, gördüğünüz gibi bu kadar kolay video çekimi. Telefondan yalnız. Bunu bilgisayardan biraz daha zor. Ee, böyle falan filan şöyle şey yapacaksınız falan. Yani çok zor. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bunun için de e, önemli bir duyurum var arkadaşlar. E, koronavirüsten kaçın. Kaçın derken yani evde kalın. Evde kalırsanız arkadaşlar, e, evde kalırsanız e, hiçbir şey olmaz. Ve yanınıza da hiçbir şeyi almayın. Kronik hastalarla, hastalarla yaklaşmayın ve temas etmeyin. E, Türkiye'den dışarı çıktıysanız e, dönüşte on dört gün kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin sakın yanına maskesiz girmeyin. Mecbur kalmadıkça dışarı çıkmayın. Mecbur kaldığınızda mecbur kaldığınızda sakın maskesiz dışarı çıkmayın. Bu videomda sona erdi. Ee, bu videomda hmm, hmm, ne bekleyeyim? elli like yani. Çok e, çok dakika yemedi. O yüzden elli like diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.